Bu da tatlı baba.
Çok kilolusun kızım, sen zayıflaman lazım.
Su yapı dedim ya.
He, zayıfladın, tamam.
Çok tatlı değil mi?
Çok mu tatlı spor yapmak?
Hı hı.
Ya niye böyle <laughs> yapıyorsun bakayım? Ops. Aferin. Ops. Annenden mi gördün?
Baba sen de bunu yap.
Ben de mi yapayım? Onlar bana ağır gelir.
Ahmet sen çok güçlüsün.
Ben çok güçlüyüm, evet.
Sen yapabilirsin.
Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Gösterir misin nasıl yapacağım? Bir yap sen önce.
Böyle yapacaksın.
Heh, nasıl yapacağım?
Böyle.
Tamam, öğrendim. Ben de yapayım o zaman. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bir tatil vloguyla karşınızdayım. Şu anda neredeyim? Çeşme. Zannediyorum bu benim Çeşme'deki ilk tatilim. Gerçekten güzel yermiş. Önce güzel olmasının sebebini söyleyeyim. Buraya ulaşım çok kolay. Yani yeni yapılan yol tabii biraz ücretli, epey bir ücretli ama gerçekten çok kolay bir şekilde geldik. Önce onu söylemem gerekiyor. Burada söyleyebileceğim iki şey gerçekten çok güzel. Nedir o? Bir tanesi suyu. Bu arada su buz gibi. Yani ben bu videoyu çektiğim gün Haziran ayının sonlarına doğru yaklaşıyorduk ve gerçekten buz gibi bir suyu var. İkinci güzel şey ne? Tabii ki havası. Ege bir başka. Şimdi Antalya'yı eleştirebiliriz. Hani havası nemli vesaire diye ama burada kum, su, hava müthiş arkadaşlar. Gerçekten çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Neredeyiz? Design Plus Seya Beach adlı bir oteldeyiz. Adı epey uzun. Belki yanlış söyledim. O nedenle doğrusunu buraya yazıyorum. Web sitesini de açıklama kısmında bırakacağım. Burası gerçekten çok güzel bir otel. Neden güzel bir otel? Şimdi ultra her şey dahil otellerde işte kaldık, kaldınız biliyorsunuz. Burası lezzet konusunda gerçekten aşmış bir otel. Aynı zamanda plajı, işte o sahip olduğu orijinal kum, yani öyle bir yerlerden taşıma vesaire değil. Acayip hoşuma gitti. Şimdi dilerseniz önce tatil kadrosunu hemen sayayım size. Alara ve Emir zaten başta. Aslında bütün bu tatil çocuklar için. Sonrasında bizim tatil kadromuz kim? Seda var, annem var, Hilal var ve bir de bakıcımız sevgili Nergis de var. Hep beraber buraya geldik ve gerçekten çok güzel zaman geçirdiğimizi söyleyebilirim. Sonra dedim ki bir dakika ya, benim vlog çekmem lazımdı. Dilerseniz önce oteli şöyle bir gezelim. Sonrasında yeniden buradayız.
Tabii oteli çok beğendik ama ben bir yandan çalışıyorum, işte tableti alıyorum. Şu anda olduğu gibi çayımı da aldım. Vlogun karşısına geçtim. Şimdi çalışırken burada otelin yetkilileri de geldi. İşte takip ediyoruz, bir isteğiniz var mı vesaire. Şimdi ben onlarla tanıştım. Aslında onlar mesleklerinde gerçekten çok iyi ve ben mesleğinde iyi olan insanlarla tanışmaktan dolayı çok mutluyum. İki tane misafir getireceğim. Bir tanesi buradaki lezzet gerçekten çok iyi demiştim. O lezzetin sırlarına hakim olan bir şef. Burada tanıştım. Alman asıllı ama o kadar uzun zamandır Türkiye'de ki Türk gibi kabul edebilirsiniz. Dilerseniz önce şefimizle ben sizi bir tanıştırayım.
Benim isim Joachim Rösler. 1959 Hamburg, Almanya'da doğdum. Ondan sonra işte benim okul hayatımdan sonra ben aşçı olmak istiyorum. Lübeck, Hamburg'a yakın bir yer oturuyordum. Kocaman bir otel bina inşaat halindeydi ve dedim kendime orada benim iş hayat başlayacağım ve başladım. Ondan sonra bir 10-15 yıl Almanya içerisinde çalıştım. Ondan sonra 1988 Hilton Ankara açılışın amaçlarıyla mutfak şefi yardımcı olarak Türkiye'ye geldim. Türkiye içerisinde bayağı birkaç tane nokta ulaştım. İşte İzmir, İstanbul, Adana, Ölüdeniz, Marmaris, Sarıgerme. Ondan sonra yavaş yavaş buradaki Çeşme bölgeye geldim ve şu anda 3. yıl, yok 4. yıl Design Plus Seya Beach Otel'in mutfak şefi olarak görev yapıyorum. Bu lezzetlerin sırrı fantazi, arkadaşlık, beraberlik, takım, bu noktalarıyla bu sır çözeceğiz ve bizim misafirimiz sunabiliriz. Takım arkadaşların tabii ki onlar daha önce nerede çalıştım, neler yaptılar, neler ettiler. Maalesef buradaki Çeşme bölgesi öyle yetenekli aşçı bulmak biraz zor. Yurt dışından zaten bu olay bitti artık ama benim şu andaki ya da uzun yıllardan beri genç arkadaşlar ile bir başlangıç yapalım, eğitim verelim, o konuda bir çözüm buluruz. Benim en çok sevdiğim Türk yemekler nedir? Beğendiği kebap.
Yapıyor musunuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz.
En iyi yaptığınız Türk yemekleri neler kendiniz?
En iyi, ya şimdi Türkiye'nin içerisinde o kadar güzel taze taze sebze var. Onları artık hiçbir yere doğru düzgün bulamayızdan dolayı öyle sebzeli türlü kızartma, öyle türlü öyle şeyler de çok seviyorum.
Lara'cığım afiyet olsun.
O güzel lezzetlerin sırrı işte az önce tanıştırdığım şefimizdeydi sevgili dostlar. Bir de otelle ilgili bir misafirim daha olacak. Bu otelin yöneticisini ekranlarınıza getireceğim. İşte farkı nedir? Gelenlere nasıl davranıyorlar? Pandeminin rahatlama döneminde acaba nasıl bir hizmet veriyorlar? Ekip arkadaşları neye göre seçiyorlar vesaire. Bunları merak ettim ve otelin müdürüyle sizleri baş başa bırakayım.
Tarkan Aksoy, iki otelin de Cluster Genel Müdürüyüm. Biz burada üç farklı konseptte çalışıyoruz. Hem oda kahvaltı, hem half board, hem de tam pansiyon olarak hizmet veriyoruz. Üçünü de misafirimiz tercih edebiliyor. Hem bakanlığın hem MP Hotels olarak bizim bütün kriterlerimizi yerine getirdiğimiz ve bakanlığın da biliyorsunuz sık sık denetim yaptığı bütün hijyen kuralları bizim otelde uygulanıyor. Çok güzel lokasyonumuzdan dolayı bir kumsalımız var, bir sahilimiz var. Onun dışında alternatif olarak açık büfeye alakart servislerimiz var. Lokasyon olarak da diğer Çeşme'deki bütün yerlere çok yakınız. Çoğunlukla yerli misafirlerimiz var. Onun dışında şu anda en çok gelen Alman ve İsviçreli. Ekip arkadaşlarımız bizim için en önemli unsur. Onları işe alırken yaptığımız titiz ayrıştırma diyeyim, buradaki alınan eğitimler ve kişilikleri bizim için en önemli şeyler. Daha sonra buradaki gereken eğitimler de kendilerine veriliyor.
Hakikaten işini iyi yapan insanları ben de takdir ediyorum. Tanışmak istiyorum. Tanıştıktan sonra da YouTube kanalımda konuk etmek istiyorum. Zaten bu vloglar bizim için de bir, nasıl desem, hatıra fotoğrafı gibi ama işte videosu oluyor. Yani biz bazen eskileri açıyoruz. Ya diyoruz işte biz burada ne yapmıştık? O zaman işte Emir vardı, Alara var mıydı vesaire gibi. Hakikaten bizim için de geriye dönük çok güzel bir arşiv oluyor. Şimdi dostlar, hazır videoda sizlerle sohbet ederken öncelikle şunu istiyorum. Eğer aranızda kanalıma abone olmayan varsa bir kontrol etsin hemen aşağıda ve abone değilse abone olsun. Yeni videolardan anında bildirim alabilmek için. Gelelim ikinci konuya. Çünkü ben sizlerle iletişimde kalmaktan dolayı çok mutluyum. İşte sınavlardan sonra bilmiyorum neler yapıyorsunuz. Ağırlıklı olarak genç arkadaşlarım beni takip ediyor. Ben sizlerle sohbet ederken kendi hayatımda olan bitenleri de sizlere aktarmayı gerçekten çok seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü size aktardıktan sonra siz beni sorguluyorsunuz. Diyorsunuz ki abi senin bu planın vardı. Ne oldu? İşte bu benim üzerimde sanki bir denetim mekanizması gibi çalıştığından dolayı ben bu kameranın karşısında sizlerle sohbet etmekten, sizlerle sözleşmekten Dolayı çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Şimdi işler nasıl gidiyor? Önce onu söyleyeyim. An itibariyle, yani ben bu videoyu çektiğim an itibariyle ShiftDelete.Net'in YouTube kanalı Türkiye'de en çok izlenen teknoloji YouTube kanalı. Hatta en yakın rakibine böyle iki kat fark atmış durumda. Bundan dolayı çok mutluyuz. Gerçekten bu bizim için müthiş bir gurur kaynağı. Bununla beraber ekip arkadaşlarımız tabii ki gelişmeye, daha da büyümeye devam ediyor. Aramızdan ayrılanlar oluyor, yeni katılanlar oluyor. Yeniden eğittiğimiz arkadaşlar, stajyerler başlıyor. Çok soru geliyor. Abi ben bu ekibe dahil olmak istiyorum diye. Burada tek bir duyuru kaynağı var. Sosyal medya hesaplarımız ve ShiftDelete.Net'in web sitesi. Oradan duyuru paylaşıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bizim şu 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 alanda şu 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 yetkinliklere sahip olan arkadaşlara ihtiyacımız var. Şuradaki formu doldurarak bize başvurabilirsiniz diye. Biz diploma sormuyoruz. Altını çiziyorum. Geçtiğimiz günlerde bir tane tweet attım. Dedim ki biz diploma sormuyoruz. Özellikle sınava giden arkadaşlarım üzerinde çok büyük bir baskı hissediyorlar. Ne olacak, ne bitecek gibisinden. O tweette yazdıklarımı burada size video karşısında söylemiş olayım. Ben bir sürü işe başvurdum. Hiçbir işte bana kimse diploma sormadı. Bu bir. İki, ben birçok arkadaşı işe alıyorum. Kimseye diploma sormuyorum. O nedenle bu sınav baskısı, üniversite baskısı üzerinizde sakın yapışıp kalmasın dostlar. Sizleri gerçekten seviyorum ve size güveniyorum. O nedenle sizdeki bilgi birikimi, hızlı düşünme yeteneği, pratik zeka, bunlara gerçekten ülkenin çok ihtiyacı var. Ülkenin derken mesela bizim gibi şirketlerin de çok ihtiyacı var. O nedenle size olan güvenimi paylaşmış olayım. Siz de kendinize güvenin lütfen. Şimdi bu konuda da anlaştıktan sonra biraz daha bilgi vereyim. Bir güzel haber de şu. Biz yeni bir ofise taşınıyoruz. Yani yeni ofise niye taşınıyoruz? Çünkü şu anda yeni bir kişiyi alsak bile yer yok. Yani o kadar yoğun bir yapıdayız. 3 tane kat var biliyorsunuz üst üste. İlk geldiğimizde zaten bir katta biz kalıyorduk. Şimdi 3 kata yükseldik ve o 3 katta yetmiyor artık bize. Sonra toplantı yapacağımız yer kalmadı vesaire. Hakikaten yeni bir yere ihtiyacımız vardı. Yaklaşık 500 metrekare gibi bir alanı kiraladık. Kiralama işlemi tamam. Şimdi iç mimar arkadaşlarımızla da anlaştık. Onlar çizimini yapıyorlar. Çizim yapıldıktan sonra onların uygulanması var. Zannediyorum bu işler maksimum 2 ay gibi sürer. 2 ay sonra yeni ofise geçebileceğiz. Şimdi alan büyük olunca güzel haberi vereyim. Aranızdan seçilmiş olan kişileri de biz oraya misafir edeceğiz. Yani istediğiniz zaman gelebilirsiniz diyemiyoruz. Ama epey yüklü bir arkadaşımızı, sayıca yüklü bir arkadaşımızı bol bol misafir edeceğiz. Haberiniz olsun. Bununla ilgili gelişmeleri de yine ben sosyal medya hesaplarımdan paylaşacağım. Bu arada Twitter'ı ve Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Facebook'u ve LinkedIn'i de kullanıyorum. Bu mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Gerekli olan linkleri de videonun açıklama kısmına bıraktım. Gerçekten güzel zamanlar geçiriyoruz şu sıralar. Yaz ama bize durmak yok, çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Çok büyük yük altında çalışıyoruz. Çünkü zirvede olmak gerçekten büyük bir sorumluluk yükü ve biz o yükün altında çalışmaktan dolayı mutluyuz. Tabii bazen geriliyoruz ama yapacak bir şey yok. Birinciyiz.
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde Shift Delete Net'te hangi içerikler olacak? Hazır kişisel YouTube kanalımda böyle Hakkı abi konuşuyor, böyle her şeyden anlatıyor demişken bu konu hakkında da bilgi vereyim. Savunma sanayinde çok güzel videolar gelecek. Çünkü ülkemizde bu alanda müthiş işler yapılıyor. Ben de bu işleri sizlerin ekranlarınıza getirmeye devam edeceğim. Bu birincisi. İkincisi de çok özel konuklarımız olacak. Prodüksiyon kalitemizi zaten artırdık. Mesela ben vlog çekmeye bile şu anda bir Sony A7S3 ile geldim. İşte Fuji filmlerde bir sürü lensler aldık biliyorsunuz. İşte 50 mm f1, hani bu konuyu bilenler biliyor. Prodüksiyon kalitemizi artırdık. Bu sefer içerik kalitemizde hani bir şeyler yapma vakti geldi. O nedenle çok önemli konuklarla aslında bu sefer çözüm üretebilmek için, madem Türkiye'nin en çok izlenen teknoloji YouTube kanalıyız, o zaman çözümün de bir parçası olmamız lazım. Biz de üzerimize düşeni yapacağız ve konuklarımızla beraber geleceğimiz için çok daha güzel içerikler üreteceğiz. Haberiniz olsun. Hazır böyle sohbet ediyorken neyi merak ediyorlar? Çünkü ben DM'lere bakıyorum böyle Instagram'dan, Twitter'dan. Twitter'da açtım bu arada, DM'lere bakıyorum iletişimimiz kalsın diye. Çoğuna yanıt veremiyorum ama gerçekten okuyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Herkes köyü merak ediyor. Şimdi köyle alakalı videoyu niye henüz yayına vermedim onu söyleyeyim. Çünkü köyün bahçesinde çalışmalar var. Yani ben bu çalışmalar hakkında da böyle insanları bilgilendirmek istiyorum. Belki hani herkes köye bir bahçe yapamayabilir ama yani balkonuna böyle bir yeşillik vesaire yapabilir diye, ona ilham kaynağı olabiliriz diye oradaki güzellikleri anlatmak istiyorum. O güzellikler daha henüz bitmedi. Neden? Çünkü bir anda Sakarya'da başlayan yağmur sele neden oldu ve bahçede ekili olan bazı yerler tohum halindelerdi. Akıp gittikleri için bahçe düzenlemesi hava şartlarından dolayı biraz uzadı. O nedenle bahçeyi bitirmeyi bekliyorum arkadaşlar. Bahçe bittikten sonra köyle ilgili videoyu da yine sizlerle paylaşacağım. Bir başka bilgi daha vereyim. Hakikaten dertleşmişiz. Benim arkadaşım yokmuş hakikaten. Sizle sohbet etmek varmış. Bir diğer konu da şu. Yakında bir Amerika yolculuğu olacak. Bu böyle birkaç günlük olmayacak ama biraz uzun süreli bir yolculuk olacak ve ailece olacak. Yani epey kalabalık gideceğiz yine. Sebebini, ne yapacağımızı, işte ne zaman geri döneceğimizi vesaire tabii anlatacağım. Tahminen bir ay gibi bir süre orada kalacağız. Kısmetse sonra tekrar yeniden döneceğiz arkadaşlar. Bendeki dedikodular, gelişmeler bu şekilde. Şimdi yanımda kardeşim var. Bu biraz zorunlu bir bölüm oldu bu vlog içerisinde. <laughs> Abi dedi beni konuk almalısın. Alır mısın değil yani almalısın. <laughs> Allah Allah, hayırdır dedim, böyle bir emrivaki neden? Az buçuk tahmin ediyorum. Kendisi de bir artık YouTuber. Öyle mi?
İnşallah yani biraz daha oraya zamanımı ve enerjimi harcayacağım. Çalıştığım için çok oraya enerji veremiyordum.
Ne gördün orada, nasıl bir gelecek gördün? Şöyle bir gelecek mi gördün?
Aslında tabii ki de bunun da içinde olduğum için öyle bir gelecek şu an için göremedim. Sadece çok emek isteyen şeyler gerçekten izlediğimiz gibi değil. Arka planında çok emekler var.
Ne yaptın? Hani bana bir kamera getirdin. Ne oldu? Bir mikrofon değil mi?
Hı hı.
Yani aslında ben çoğu içeriğimi telefonumla çekiyorum. Çünkü anlık bazen aa evet hadi bunu da kaydedelim diyorum mesela.
Evet.
O yüzden bana bir telefon yetiyor şu an için. Ama tabii ki biraz daha profesyonel olursa güzel bir böyle mikrofon abi şunun gibi. <laughs> Ondan sonra <laughs> güzel şeyler falan daha iyi olabilir.
Sence ben profesyonel miyim?
Evet abi.
Vallahi.
Yani bu işin sen erbabısın. <laughs>
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi. <laughs>
<laughs> Şefisin yani gerçekten bu işi biliyor.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Yani benim kanalımda olduğun için acaba doğru mu değil mi tam bilmiyorum. Nezaketen de söylemiş olabilirsin. Şimdi sen YouTube kanalında ne yapacaksın? Bundan gerçekten benim haberim yok. Hem ben öğreneyim, benle beraber siz de öğrenmiş olun.
Ben YouTube kanalımda daha çok seyahat, güzellik, bakım, maskeler bu tarz içerikler çekmeyi planlıyorum.
Evet. Bana maske olur mesela. Burada biraz böyle masaj gibi bir şey oldu.
Evet, evet.
Gibi bir şey oldu diyorum çünkü bir kısmı keseydi, bir kısmı masajdı. Yani çok ultra memnun kalmadım ama iyiydi. Yani mesela benim yüzüme bir şeyler yapıldı, hemen etkisini görse ben sevdim yani.
Hı hı. Bir de şimdi yüz yogası diye bir şey var mesela, ben onu da kanalımda çekmek istiyorum.
Yüz yogası.
Yüz yogası mesela bu kırışıklıkları engellemek için falan Pinterest'te özellikle çok onun hareketlerini paylaşıyorlar. Bu şekilde mesela yukarı doğru hani yüzü gerdirerek yüzü şekillendirebiliyoruz.
Evet.
O yüzden mesela bizim cildimiz seninle benziyor. O yüzden mesela haftada bir kil maskesi çok iyi olur sana da.
Vallahi bir berberde yapıyorlar bana öyle bir maske. <laughs> Onun dışında başka bir şey yapmıyorlar yani. Ama diyorsan ki bunu yap, tamam. Benim bir tek burada bir çizgi oluyor. Bazen oluyor, bazen kayboluyor.
Doğru.
Onun sebebini bilemedim.
Ben onun için kanalımda tam 3 tane içerik çektim ve şu an 20 bini geçti izlenmesi ki benim kanalımın abone sayısını söyleyeyim mi utanmadan?
Söyle.
<laughs> 1180. <laughs> Para kazanmamın da açılmasına son 1000 saat kaldı arkadaşlar, buradan duyurulur. <laughs>
Durumlar böyle arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Vlogların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu arada hediyeli bir tatil çekilişi isteyenler oluyordu. Ben de buradaki otel yetkilileriyle konuştum. Tamam dediler. Bir Instagram linki bırakıyorum aşağıya. Orada yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Aslında Instagram hesabını takip ettikten sonra bol bol hediyelerimiz oluyor. Bu hediyeleri sizlere dağıtmaktan dolayı ben de çok mutlu oluyorum. O nedenle şöyle bir tatil belki kazanırım diyorsanız çok kolay yapmanız gerekenler var. Açıklama kısmında anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.